Hocam ligin bitmesine dört hafta kaldı. Bu hafta e, da Fethiye Spor ile oynuyorsunuz.
Aynen. Evet.
E, değerlendirmişsiniz. Hazırlıklar nasıl gidiyor?
Hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor. Bu hafta da e, sizin de söylediğiniz gibi Fethiye ile oynuyoruz. Ondan sonra Bodrum, ardından Antalya ve Alanya ile oynuyoruz. Son üç maç e, tabii daha kendimizi, oyun kalitemizi ve oyuncuların özellikleri daha ne düzeyde geliştirdiğimizi görme açısından daha önemli son üç hafta. Çünkü e, ligin en üstündeki üç takımla arda arda oynuyoruz. E, çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor.
Peki e, beklentiniz ne hocam son Fethiye Spor maçı?
Valla son e, Fethiye Spor ve diğer maçlardan beklentimiz sezonun başındaki beklentilerimizle aynı. Çocukların gelişiminin arttığı, özelliklerinin e, geliştiği, eksikliklerinin giderildiği bir e, maç trafiği ve grafiği düşünüyoruz. E, amacımız o zaten. Sezon başında da aynı amaçı gütmüştük. Burada yani sonuçtan ziyade biz çocukların gelişimini nasıl sağlayabiliriz? E, performans ligine geldikleri zaman istenilen seviyelerde olacaklar mı? Buna odaklanıyoruz. Amacımız da genel anlamda bu. Ama bu maçların anlamında da tabii maçları kazanmakta, kazanmayı da, skor almayı da bir yabana atmak doğru bir şey değil. Skor da almak gerekiyor tabii.
Takımda eksik var mı hocam?
Valla takımda iki tane eksiğimiz vardı. Birisi yavaş yavaş Boran e, antrenmanlara başladı. Abdullah Ezer var. O arkadaşımız sakat. Onun sakatlığı devam ediyor. Muhtemelen birkaç hafta daha oynayamayacak. Onun haricinde bir eksikliğimiz yok. Tabii biz on yediye de e, oyuncu veriyoruz. on yedinin sakatlıklarından, cezalarından dolayı onlara da oyuncu veriyoruz. E, malumuz durum bu.
Teşekkür ederim hocam. Başarılar.
Rica ederim.